Bilime ilgiyi artırmak için 5 yıl önce kurulan Bilim Deneme Merkezi İstanbul'un en işlek semtlerinden biri olan Maçka'daki İstanbul Teknik Üniversitesi'nin kampüsü içinde vatandaşları bekliyor. Türkiye'de ilk ve tek olan merkezdeki ilginç aletlerin başında uzay kantarı geliyor.
Üzerinde durduğum bu yer uzay tartısı. Şu anda ben dünyada 65 kilo 800 gram iken Merkür'de aynı anda görebiliyorum 15 kilo. Mars'ta 26 kiloyum. Ayda 11 kilo. Jüpiter'de yaşamak istemiyorum çünkü Jüpiter'de 166 kiloyu gösteriyorum.
Merkezde özellikle filmlerde gördüğümüz yıldırım küresi, göktaşı ve yerçekimsiz ortamın keyfini yaşatan çemberlerde bulunuyor.
Evet, nasıl bir şey?
Çok güzel bir şey ya.
Neler hissettin?
Uzayda bulunduğumu hissettim aynı.
Bilim merkezini gezmemize yardımcı olan rehber İbrahim Yalçıner bu ilginçliklerin bazılarını şöyle anlatıyor.
Bu taş gibi görünen şey nedir?
Bu yaklaşık 20 milyon yıl kadar önce Trakya bölgesinde yaşamış olan bir ağacın fosili. Trakya bölgesi zamanında yaklaşık bundan 20 milyon yıl kadar önce volkanik patlamaların meydana geldiği bir bölgeydi. İşte o bölgede yaşayan ağacın volkanik patlamalar sonucunda bünyesine katılan silisin ağacı taş haline getirdi ve o günden bugünümüze kadar taşınmış durumda.
Merkezin vatandaşlarca ilgi gördüğü yerlerden birisi de oluşturulan sanal deprem odası.
Bilim Merkezi'nin en ilgi çeken projelerinden bir tanesi de bu görmüş olduğunuz platformda yaratılan sanal depremlerle gelen ziyaretçilere deprem anında nasıl davranılacağı öğretiliyor. İşte yaratılan bu sanal depremin ardından ziyaretçiler bu gibi önlemler alarak kendilerini depremden koruyor.